Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kalıptan yararlanarak bir iki yaş kız bebek elbisesi dikimi videosu paylaşacağım. Elimde şöyle sarı penye kumaşım var. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Ön etek kalıbımı yerleştiriyorum ve etrafını kesiyorum. Tekrar kumaşımı ikiye katlayıp arka etek kalıbımı yerleştiriyorum ve kesiyorum. Üst kısmı iki katlı olmasını istediğim için bu sefer kumaşımı dörde katlıyorum ve üst ön kalıbımı yerleştirip kesiyorum. Tekrar kumaşımı dörde katlıyorum. Kalıbımı düz boy iplik tarafını kumaşımın kat yerine yerleştiriyorum ve kesiyorum. Dikim işlemine önce ön bedenden başlıyoruz. İki kumaş ters yüz edip her iki parçanın da yaka çevresini ve ön ortasını dikiyoruz. Daha iyi dönmesi için uç kısmını keserek düz tarafına çeviriyorum. Arka bedeni de ters yüzüne döndürüp iki parçayı aynı hizada olacak şekilde yaka kısmını dikerek birleştiriyorum. Omuz kısmını ön bedeni arka bedenin arasına yerleştirerek dikiyoruz.
Daha sonra önce arka eteği büzerek arka bedene denk gelecek şekilde dikiyorum. Ön ortası düğmeli olacağı için ön bedeni bir santim olacak şekilde üst üste yerleştirip iğneliyorum. Aynı şekilde ön eteği de büzerek ön bedene dikiyorum. Şimdi kol etrafının ölçüsünü alıyorum. Ona göre kumaş keseceğim. Elbisemin kol etrafı otuz santimdi. Ben de otuz santim uzunluğunda üç santim eninde iki kol için iki tane kumaş kestim. Önce elbisenin iç yüzünden kumaşı dikiyorum. Daha sonra düz yüzünden kumaşı içe doğru katlayarak dikiyorum. Elbisenin iki kenarını birleştirerek dikiyorum. Son olarak altını içe doğru katlayarak dikiyorum. Ve ön kısmını iki tane düğme deliği açıp düğmelerimi dikiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.